Bu işi yoksa?
Yox hocam, kendi gücüyle eləyə bilməzdilər.
Rus desteği.
Rus dəstəsiyle, bəli.
Evet. Peki bir sizin ümidiniz geleceğe dönük?
Vallahi ümidimiz belədir ki, danışıqlar gedir, nə bilim. Ümid eləyirik ki, yəni qayıdacağıq. İnşallah yəni.
Olacak inşallah.
Olar inşallah yəni.
Son zamanlarda çok çalışma var, olacak inşallah.
İnşallah.
Kaç aile Yaşar Bey aşağı yukarı?
Bizdə beş, üç oğlum var, iki də özümüz, beş ailə.
Beş aile.
Beş nəfər.
Yekün Karabağ'dan kaçkın olan kaç aile aşağı yukarı biliniyor mu?
Qarabağdan yəni cəmi Ağdam rayonunda hardasa yüz qırx min əhali var.
yüz kırk bin ahali.
yüz qırx min.
Tamamı boşaldı mı? Kaçtı mı tamamı? Kaçkın oldu mu?
Yox, qaçqın deyəndə əsir düşdü.
Əsir,
əsir yəni olan oldu. Amma qaçdılar, cəmaət canını qurtardı, qurtarır.
Kurtardı da işte böyle sizin olduğunuz gibi.
ha, belə yəni Bizim kimi də indi eləsinə var, məsələn yarısına hardasa bir otuz faizinə ola bilsin ev veriblər. otuz faizinə. yüzdə otuzuna. Qalanları belə bu şəraitdə yaşayır. Məktəblərdə, yəni bağçada.
Bu məktəbdə kaç ailesiniz?
Burada iyirmi üç ailə.
yirmi üç aile.
Geçen duyup farklı yerde gene var yani. Bütün e, bütün şehirlerinde böyle her okulun birin, değişik yerlerine verdiler yani Herkese böyle bir oda.
yani bütün cüre...
Yani aşağı yukarı yüz bin dolayında bir insan yani ya, Heh.
tahmini vardır. Toplam kaçkın yüz bin var mıdır?
Ağdam mı?
Yok, toplam Azerbaycan'da kaçkın ne kadardır? İndi bu dakika.
Ağdam, Azərbaycanda çoxdur hocam. yüz min nədir? Yani bir milyon qaçqınımız var.
bir milyondan çok.
Oo.
bir milyon olsun yəni otuz faizi bu ev versinlər. Qalanı yəni bu cürə, yəni məktəblərdə, e, bağçalarda, yəni belə yerlərdə.
Vəziyyətləri hep böyle.
Vəziyyətlər bu cürə, bəli.
Devlet kasaba yapıyor abi. Yaşayış yerleri, kasabalar yapıyor. İşte iki odalı, üç odalı aileye göre, değil mi Yaşar Şehir yapıyor yeri.
Bəli, bəli.
Buradaki aileleri yavaş yavaş oraya taşındırıyorlar.
İnşallah.
Ama burada işte şu an yüzde yirmi, yüzde otuzunu şu an teşkil ediyor yani.
yeni yere Yerleştiriyorlar. üç dört tane köy var abi. Ağdam yakında var.
Şu an ya yüzde yirmisi abi. Yüzde yirmi, yüzde otuz arası
gelenler hep Mingəçevir'e mi gelmiş?
Yok.
Yani her tarafa dağılmış.
her tarafa,
Bütün Azerbaycan milyon diyor ya.
Bütün Azərbaycanda, bütün rayonlarda yəni bu cürə qaçqınlar var.
Buraya yakın abi. Bir iki saatlik yol. Ağdam mesela, Ağdam buradan iki saat vardır abi.
Ağdam buradan bəli, e, hardasa iki saat var.
İki saat. Çünkü Berde bir saat var.
yüz yirmi yüz otuz kilometre.
Bir buçuk saatte buradan hocamların, abilerin yaşadığı yere gidebiliriz hocam.
Karabağ'a gidebiliyorsun.
Evet. Ağdam şehrine yakın.
O kadar yakın yani burası.
Evet abi.
Tabii tabii şu an e, sınır yerler var. Burada bir saatte sınır yani.
Bir saat sonra sınır.
Sınırın bu tarafında bizim Azerbaycan'da halk yaşıyor. Karşıda da Ermeniler yaşıyor yani.
Bu Karabağ'ın çepeçevre Azerbaycan'ın ortasında değil mi şey Karabağ?
Bir hissesi abi.
Yok hocam, Azərbaycanın ortası deyil. Yəni.
Yok, bir hissesi değil, ortası değil yani.
Hayır hayır şöyle. Şimdi Er, Ermenistan'la Ara, e, Karabağ'ın bir sınır bağlantısı var mı?
İran.
Yəni bu tərəfdən yox. Yəni Azərbaycanla e, Qarabağdır, yəni qranitsə olaraq deyim də. Bir tərəfdə İrandır.
Bir tarafta İran, bir tarafta Azerbaycan.
Evet.
Yani e,
bir tarafta Ermenistan, ortada Karabağ abi.
Hayır, Ermenistan'la sınırı var mı Karabağ'ın?
Zaten şu an Ermeni şey, Ermeni,
Ermeni toprağı.
Ermeni toprağı tamam da.
Var var.
Tabii.
Onlar bir koridor yaptılar.
Var, Karabağ'ın koridor var Ermenistan.
Ha, koridor var.
Bəli, bəli.
Yani ona böyle bitişik iç içe değil Ermenistan'la benim bildiğim kadarıyla.
Yok, iç içe değil. Yani arada nese var orada koridor kimi böyle.
Koridor gibi. Onu da zaten o yani Suni nasıl Kara E, nasıl Karabağ'a geldi, işgal ettiler.
Orada geliş gelişleri var.
O koridoru da işgal ettiler.
Evet, o koridordan ne getirdilerse oradan silah.
Yani öz kendi toprakları değil, o koridor da değil.
Öz torpaklar değil.
Değil.
Koridor da yani bizimdir. Laçın bizimdir.
Ha.
Yani Laçın, Karabağ hamısı bizim rayon.
Ha, onu diyor. Evet.
Azərbaycanın ərazisi.
Evet, evet.
Şu anda yaşayan var mı Ermenilerden abi? Yoksa boş bir şehirler?
Var, o Qarabağda var, o Xankəndində var, Şuşada var. Göstərirlər az bir.
Ama umumi bir yaşamı yok yani orada. Terk edilmiş şehirler gibi.
Rayonlarda yoxdur yaşayış. Yəni bir dənə Xankəndində var, bir dənə Şuşada. Bir də Laçında deyilənə görə hardasa o P K K'dan zaten gələnlər güya var.
Bir de söylentiye göre P K K yandaşlarının oraya yerleştirildiği gibi işte oraya Yani biz bilmiyoruz, resmi açıklama yok ama öyle deniyor.
Yani deyilənə görə.
Anladım. Zaten Zaten Ermeni Ermenistan'la P K K'nın, Ermenilerle P K K'nın da bir ittifakı var yani.
vardır yani.
İttifakı var. Evet, evet, evet.
Rayondan yəni demə deyilənə görə yəni kəşfiyyat belə söylüyor ki, yəni evlərdən qalmayıb heç nə. Darmadağın olub.
Evet.
Heç bir ev, yəni bina, balaca evlər, heç biri qalmıyor. Hamısı darmadağın olub.
Evet.
Hepsini yıkmışlar mı?
Bəli, bəli, yıxıblar.
Allah.
Biz özümüz də orada Ağdamın yaxınında köylər var. Orada yuxarıda bir təpəcik var da.
Hı-hı.
Oradan binokulla hərdən bir baxırıq. Yəni ev görünmür. Gö görüntü var, o binalardan var, bir mərtəbə, iki mərtəbə belə görünür.
Yapma ya.
Yəni qalan bütün evlər darmadağın olub.
Evet.
Yox kimidir yəni, yox.
Evet.
Biz üç kilometre yakınına kadar gittik abi. Ağdam şehrinin. Uzaktan dediği gibi yüksek binalar görünüyor ama yani öyle bir şey yok. Ev anlayışı.
Hayalet şehir yani, harap şehir.
Yani şehir.
Evet.
Ö- ölüm var mı abi? Yani kaçarken öldürülen.
Var tabii. Yani şu anda bile mesela sınırda köyler var.
Tabii tabii.
Ağdam'ın sınır köyleri var. Orada Azerbaycan köyleri. Orada halktan mesela e, sniper'la değil mi? Yaşar
Bəli, bəli. Yaxın kəndlərdən atırlar. Görsən snayperlə adamları atırlar, heyvanları məsələn götürürlər ermənilər.
Halen yani şu anda.
Yəni arası bir kilometr, beş yüz metr elə kəndlər var, çox yaxındır bir-birinə.
Onlar hala ka- orada bekliyor ama durmuyor, kaçmıyor.
Tabii.
Bəli, orada bizim vayenlər, əsgərlər var ya, ona görə qaçmırlar orada.
Orada yaşıyorlar.
Gel gel. Yaşar dayı konak hele birisi gel.
Xoş gəlmisən, hocam, gəl.
Gel.
Ev, ev yesi, ben de ev yesiyim ya.
Hə. Otur, otur Necmi buyurun.
Ev sahibiyim ben de.
Otur Necmi.
Devam yapalım, ne dersiniz?
Konuksun.
Otur.